Vizyon gözlüğünü takip ediyor mu?
Neden ağlıyorsun?
Çünkü vizyon gözlüğünü takip etmiyorsun. Bu video kim beğenecek?
Ben.
Hem izleyip beğenip hem de abone olacak kim?
O da ben. Evet.
Ben bu videoyu Welcome to Derry gelmeden önce çekmek istedim. Birinci filmi çektim, ikinci filmini de çekeceğim. Beklemede kal. Filmimiz ilk kaldığı yerden devam ediyor. Bildiğimiz kadarıyla It bir filminde birbirlerine söz vermişlerdi. Bu olayı unutmayacağız diye.
Yemin edin. Eğer geri dönerse biz de döneceğiz.
Ancak It iki filmine gelince olayları unutmuşlar ve de hepsi kasabayı terk etmiş. Derry kasabasını terk etmiş. Sadece Mike karakteri kasabayı terk etmemiş ve Pennywise'ı orada olduğunu, geri geldiğini yirmi yedi sene sonra görüyor. Hepsini arıyor. Alo ben Mike diyor.
Alo? Kimsiniz?
Siz kimsini çıkaramadım. Hangi Mike?
Hangi Mike? Hangi Mike? yirmi yedi yıl. Geri döndü değil mi?
Diye sorular soruyor ve benim burada anlamadığım konu şu. Abicim hadi herkes unutabilir. Tamam. Unutkanlık olabilir. yirmi yedi sene geçmiş. Hiç kimse hiç kimseyi hatırlamıyor olabilir. Ona bir şey demiyorum. Ancak Bill karakteri kardeşinin hatırlamasına rağmen Pennywise'ı nasıl hatırlamıyor? İlk filmde birbirlerine asla ayrılmayacaklarını söz verirken ikinci filmde ayrıldıklarını görüyoruz. Yani ilk filmde verdikleri söze uysalardı film erkenden bitebilirdi. Belki yarım saate filmi noktalarlardı. Ancak filmi uzat Allah uzat etmişler. Yok Pennywise'ı tek tek aramalar. Yok ben gelmek istemiyorum demeler.
Çocuklar bunu yapamam.
Hepsi teker teker ayrı ayrı olaylara katılmalar. Abicim siz ilk filmde birbirinize bir olacağız, Pennywise'ı haklayacağız diye söz verdiniz.
Ve ayrılırsak o palyaço bizi tek tek öldürür. Ama biz birlikte olursak o zaman hepimiz kazanırız.
Sonra ne oldu da bu fikriniz değişti? Bir de hepsi sanki bu sözü vermemişler gibi unutkanlık var hepsinde. Pennywise'ı tek başlarına avlamaya çalışıyorlar. Hepsi tek tek ayrılıyorlar. Pennywise hepsini tek tek avlıyor. Ve benim anlamadığım konu şu. Neden korku filmindeki katiller veya psikopatlar grup halinde değil de adamları tek tek yakalamaya çalışıyor? Grup halinde yakalasanız ya. Olmuyor mu öyle? Ve de bu filmde palyaçonun yanına, hani ilk filmde bisikletle gidiyorlar demiştim ya. Ve bu çocuklar palyaçonun yanına gidiyorlar yani dedim. Birleşip palyaçonun oraya gidiyorlar. Yanlarına hiçbir şey almıyorlar ha. Alıyorlar bisikletlerini, gidiyorlar. Şimdi yine bisikletle gidiyorlar. Abicim hadi ilk filmde çocuktunuz anladım. Ancak ikinci filmde her birinizin arabaları var. Arabayla gitmiyorsunuz. Aceleniz var. Palyaçoyu yakalamak istiyorsunuz.
Ve hala ne bir polisle gidiyorsunuz, ne bir elinize sopa, bıçak, ne bileyim başka bir şey alıyorsunuz. Ancak yine eskisi gibi bisikletlerinizi alıyorsunuz ve yine orada bir şeyler bulmaya çalışıyorsunuz. Ve Pennywise'ı ellerinizle haklamaya çalışıyorsunuz. Bunlar ilk filmden, ilk olaydan asla ders çıkarmamışlar. yirmi yedi sene önce ne yaptılarsa şimdi aynısını yapıyorlar ve Pennywise hakaret ederek yok ediyorlar. Koskoca Pennywise abimizi hakaret ederek yok ediyorlar. Şaka gibi ya. Bu filmin yazarı, yani çizgi romanların yazarı Stephen King bile bu filmde yer alıyor, biliyor musun?
Öyle ağzını bozacaksan burada işin yok.
Bu filmde masayı dağıttıkları sahne var ya.
Her şey yolunda.
Bu sahne o kadar saçma ki bu olay dünyanın herhangi bir yerinde olsun. Bak, istediğiniz yeri araştırabilirsiniz. İster Amerika, ister Türkiye, ister Japonya, ister Arabistan. Hiç fark etmez. Bu olay nerede olursa olsun. Ya o iş yerinin sahibi adamı döver, ya polise şikayet eder, ya da o adamı orada sağ bırakmaz. İstediğiniz yerde araştırabilirsiniz. Ancak bu filmde anlayışla karşılamaları bana saçma geldi. Sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmında konuşursak sevinirim. Yönetmen Andy Muschietti bu filmin yaklaşık dört saat sürdüğünü ancak içinden sahneleri ata ata iki saat kırk dokuz dakika, yani iki buçuk saat, iki saat elli dakikaya indirdiğini söylüyor. Ve bu kestiği sahneleri yeni bir It filmi gelirse veya It dizisi gelirse orada kullanacağını söylemişti ve Welcome to Derry, yani It'in spin-off filmi geldiğinde bu sahneleri koyacağını tahmin ediyorum ve Welcome to Derry konusunu ve ne zaman çıkacağını videonun sonunda anlatacağım. Eğer buraya kadar geldiysen beğenmeyi, abone olmayı unutma güzel kardeşim. Bu filmde herkes Bill Skarsgård'ın Pennywise rolünden korkuyor ya, korkan çok kişi var hatta. Hatta bu göz ifadesinden korkuyorlar. Bu göz ifadesi doğaçlama bir şekilde yapabiliyormuş. Hatta bunu herkes C G I ile yaptığını zannetmiş ama kaç kişiye Bill Skarsgård kendisinin yapabildiğini gösterince o karşısındaki insanları şok etmeyi başarmış. Ve de Pennywise abimiz, yani Bill Skarsgård abimiz makyajlı haliyle kızıyla konuşuyormuş ve kızı konuşmuyor, korkmuyormuş. Konuşamadım. Kızı korkmuyormuş. Kızı on bir aylık bebek. Yani on bir aylık bebek bile bu maskeden korkmuyorsa, bu palyaço kostümünden korkmuyorsa bu filmden neden korkalım? Bu soru akıllara geliyor. Benim diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kaçın
Bir şişe rom gibi
Ocak ayının közleri.
görüldü kaptanımın rotası.
Kalbim de orada yanıyor.
Hala Johnny Depp'in kalbi ölümsüz kaptan için atıyor. Bill Skarsgård yirmi yedi yaşında. Bu film yirmi yedi sene sonra çıktı. Ve bu filmin çıkış tarihini şöyle yapalım. Bakın. İlk film sekiz, dokuzuncu ayın sekizinde iki bin on yedide çıkmış. Yani topladığımızda bunları yirmi yedi rakamını elde ediyoruz. İkinci film dokuzuncu ayın altısında çıkmış. Yani bunları topladığımızda yirmi yedisi ediyor. Dizisi muhtemelen onuncu ayın on yedisinde çıkacak. Bunları topladığınızda kesinlikle karşınıza bu çıkıyor. Şöyle tabloyu daha net gösterin. Hesaplamak isteyenler hesaplayabilir. Welcome to Derry geldiğinde konusu şöyle olacak. Ben sadece filmdeki olanlardan ve beklentilerimi, nasıl bir dizi geleceğini sadece filme bakarak özetleyeceğim size. Derry kunduz yakalama kampıdır
Derry kunduz yakalama kampıymış.
ve ufak çaplı bir kasaba, içinde doksan bir kişi yaşamaktadır.
Derry'nin tüzüğünü doksan bir kişi imzalamış.
Ve kış olduğu zaman bir anda oradaki kasabadaki herkes kaybolur.
Ama daha sonra o kış hepsi ortadan kaybolmuş.
Anlamını bilemedikleri halde hastalanıp hepsi birlikte öldü diye düşünürler. Ancak ellerindeki tek kanıt eli kanlı bir adamın orada kuyu evine gittiği kanıtıdır.
Herkes sadece bir hastalık falan sanmış. Tek ipucuysa bir kuyu evine doğru giden kanlı kıyafetler.
Ölenler mesela Standpipe etrafında eli yenmiş olan Edward.
Standpipe yakınlarında eli yenmiş olarak.
Böyle vakalar yaşanır. Ve bu olaylar demir fabrikası Blackstone,
Derry şehrinin haritası. Demir fabrikası orada. Black Spot da öyle.
Black Spot mu artık neyse artık ve genellikle kanalizasyon çevresinde gerçekleşir.
Olayların olduğu yerlerin tamamı kanalizasyonlarla birbirine bağlı.
Ve bu olaylar o kasabadaki herkesin o köyü terk etmesini, o kasabayı terk etmesini sağlar.
Ama sanki bir sabah herkes kalkmış ve kampı terk etmiş.
Ve Pennywise orada yirmi yedi sene sonra tekrar çıkmayı bekler ve yirmi yedi sene sonra bizim çocuklarla karşı karşıya gelir.